Merhaba arkadaşlar. Ö S Y M tarzı sorular serimizde Ö A B T sınıf öğretmenliği T Y T içeriğiyle ve yine bazen A Y T içeriğiyle paylaştığımız sorularımıza devam ediyoruz. Ki on birinci sorumuz daha öncekilere ulaşmak için yine oynatma listelerine bakabilir ya da sağ üst kısımda çıkan öneriler kısmına tıklayabilirsiniz. Türkiye'de sanayi faaliyetlerinin yoğun olduğu yerlerde nüfus hızlı bir şekilde artmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde nüfus artışı demir çelik sanayisine bağlı olarak gerçekleşmiştir? Soma'da linyit ve buna bağlı e, kısımda termik santralin olması önem taşımakta. Karabük'te ise demir çelik fabrikası ki Türkiye'nin ilk demir çelik fabrikası burada kurulmuştur. Elbistan kısmına baktığımızda linyit ve bununla ön plana çıkmıştır. Tavşanlı yine linyitle ön plana çıkmıştır. Murgul ise bakırla ön plana çıkan bir yerdir. O yüzden burada Karabük, bunun yanında baktığımızda İskenderun, Ereğli, Zonguldak Ereğli'den bahsediyoruz. Türkiye'de üç tane Ereğli var. Bir e, bak, bakıldığında tabii ki Konya Ereğli var. E, bunun yanında Karabük Ereğli var ve Marmara Ereğli dediğimiz Tekirdağ kısmında dikkate aldığımız noktalar var. Ama Ereğli, Zonguldak dendiğinde tabii ki demir çelik akla gelmekte. Bunu da hatırlatmış olalım ve sorumuzda doğru cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyelim. Evet arkadaşlar, bir sorumuzun daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.